Oh maşallah.
Teşekkürler.
Ah canım.
Sağ olun.
Güle güle canım. Hı. Hı. Hadi canım güle güle. Güle güle. Hadi. Görüşürüz, ayağına sağlık. Anam. Vallahi hiç gitmeyecek sandım ya. Zaten canımız burnumuzda. Tatlım toplasanıza şuraları.
Ya bir arasak mı? Ha?
Ya bir dur, arama, bir sabredelim.
Aa, Zeynep'in ne işi var bu saatte burada?
Zeynep?
Merhaba.
Hayırdır, senin ne işin var bu saatte burada?
İşten ayrıldım.
Ha, bekliyordum. Onca şeyden sonra sana huzur vermeyecekleri belliydi zaten. Neyse. Her şeyin hayırlısı. Üzülme.
Yok, üzülmüyorum zaten.
Sana iş mi yok? Bir kapı açılır, bir kapı kapanır. Daha iyi bir yerlere girersin.
Banu haklı. Bu işten yaralı bereli de olsa bir tek Kuzey ile Cemre galip çıkacaklar.
Zeynep.
Sen Samsun'da değil miydin?
Dönmek zorunda kaldık.
Niye?
Uzun hikaye anlatırım. Sen niye bu saatte işte değilsin?
Banu Hanım artık düşman taraftan kimseyi görmek istemiyor. Kibarca kovuldum.
Hay Allah ya. Üzüldüm. Neyse senin başından orada olman yanlıştı zaten.
Her şeyin hayırlısı canım. Bu da bir tecrübe oldu böyle.
En azından sizi buluşturmama yaradı. Bunun için değerdi. Samsun nasıldı anlat.
Güzel.
Bunca sıkıntıya değmiş belli. Bize güzel haberler vermek için mi döndünüz?
Nerede?
Hayırdır inşallah.
Ne oldu?
Ay korkma korkma, bitmiş olay. Topluluk olaysız dağılmış. Oh. Aynur Hanım aradı da şimdi. Bunlar işte konuşmuşlar falan, pek bir anlaşma olmamış ama işte didişmişler falan bunlar. Ama ayrı ayrı ayrılmış, ikisi de çekmiş gitmiş.
Kuzey nereye gitmiş?
Ha onu bilmiyorum ama Şeref'le gitmiş, onu biliyorum. Şimdi Demet arıyor işte bak. Öğrenecek o.
Lan. Lan gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya. Lan. Lan gel buraya gel.
Kuzey lütfen.
Bir dakika ya.
Saçmalama oğlum.
Ya bu nereye gidiyor? Ya nereye gidiyor?
Oğlum saçmalama, başımızı belaya sokacaksın. Adliyedeyiz lan.
Ya tamam da nereye gidiyor bu elini kolunu sallaya sallaya komiser?
İfadesini verdi bitti. Kimseden şikayetçi de olmadı. Dava kapandı Kuzey.
Ya nasıl sen kendinden misin Can Bey? Nasıl kapanır bu dava ya? Simay ne oldu peki, Simay aşağılığı?
Barış şikayetçi olmayınca o da serbest kalmış.
Ne o da mısın? Ya kafayı yiyeceğim ben ya. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Ya nasıl serbest kalır? O da mı yakayı yırttı şimdi? O da serbest kaldı ha? Allah'ım sen sabır ver bana. Ya bu nasıl bir dolap dönüyor, ne işler dönüyor? Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Şikayetçi olmadı benden.
Gidelim usta.
Çok korktum, kurtulduğuma inanamıyorum.
Bana güven, seni kurtaracağım demiştim.
Sağ ol Güney, çok teşekkür ederim. Nereye gidiyoruz?
Önce sana kalabileceğin güvenli bir yer ayarlayalım.
Ulan bu nasıl iş? Benim kafam almıyor be. Ya bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir adalet ya? Lan herif suç üstüne suç işliyor. Bir şey ispat edemiyorsun be komiser. Ya cinayeti kastederken bak fotoğrafları çekilmiş. Kaç kişi bunu söylüyor. Kimse sesini solunu çıkarmadığı için hasır altı tabii anasını satayım.
Bir dakika, bir dakika ya. Kimden bahsediyorsun sen?
Ya uyu sen de uyu. Katmanoğlu uyu. Sen de bazı şeyleri biliyorsun, bizi ayaküstü uyutmaya çalışıyorsun değil mi?
Ne diyorsun Kuzey? Gerçekten anlamıyorum.
Ya bak kardeşim ses kaydı var diyor. O delil değil, bu delil değil. Ney delil ya? Bu kız içeride boş boşuna mı yattı lan? He? Boş boşuna mı yattı bu kız içeride?
Oğlum çünkü o zaman Barış'ın ölüm tehlikesi vardı.
Ya be git sen de bunları savunma bana. Ne kadar pislik olduklarını bile bile.
Oğlum benim bir şey savunduğum yok. Durum neyse onu söylüyorum sana.
Ya başlatma durumundan komiser.
Bana bak. Git o tek hücreli ortağına söyle. Bak bunu onun yanına bırakmayacağım, tamam mı? Ben onun bütün pisliklerini ortaya çıkaracağım. Ortaya çıkarmazsam bana Kuzey Tekinoğlu demesinler. Sus, benim lafım bitmedi. Bak Cemre'nin içeride yatmış olduğu her günün hesabını bir bir soracağım onlardan. Bana Kuzey Tekinoğlu demesinler. Ona söyle, gerisini söyleme, tamam mı? O gerisini bilir. Çatalcalı durumunu da ortaya çıkartacağım. Ferhat'ı öldürdüğünü de ortaya çıkartacağım. Her şeyi ortaya çıkartacağım. Bundan sonra benden korksun. Onlara söyle, benim ne demek istediğimi anlayacaklar.
Allah aşkına benim yanımda yapma şunu ya.
Ya bırak sen de be.
Adliyenin önündeyiz oğlum. Tehdit sayılır bu söylediklerin.
O adiye ben göstereceğim tehdidin ne demek olduğunu. Lan bunlar resmen üçkağıtçı be. Güney'in dediği haklıymış ha, Güney haklıymış. Tek ayağının üstünde bin bir tane numara çeviriyorlar dangalaklar. Hakimin, savcının gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar ya. Bak sen de bak. Sen de göreceksin, onlar da görecek. Bak onların ipliğini pazara çıkarmazsan bana Kuzey demesinler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.